Tamam, anladım. Beni azarlamaya gelmişsin.
Geldiğime şükret.
Canım, canım. Ne?
Sen Ceylan'ı nasıl benim evime yollarsın ya? Hı? Amacın ne senin? Mutebere kafam tutmaya çalışıyorsun.
Ya öyle bir şeyi neden yapayım? Bekri Allah aşkına. Ben sadece size iyilik olsun diye.
İyilik olsun diye. O kadınla çocuğunu kurtarmak isterken Ferhat'ın başına neler geldi? Haberin var mı senin bundan?
Var. Biliyorum. Ben böyle bir şey olsun istemezdim Bekri.
Ama oldu. Hem de hepsi senin yüzünden oldu.
Özür dilerim. Tamam mı? Düşünemedim. Özür dilerim.
Özür dilersin ve her şey düzelir, değil mi? Dilara, ben buraya bir süre gelmeyeceğim.
Ne? Ne, ne? Bir dakika, bir dakika, bir dakika Bekri. Bir dakika. Ne demek o? Ha? Ne, ne, ne demek bir süre gelmeyeceğim falan? Ne yani bu kadar mı kızdın bana? Ne yapacaksın şimdi, bir kalemde silecek misin beni? Ne demek bu?
Bak biz her ne kadar gizli yaşamaya çalışsak da görmek isteyen görür, duymak isteyen duyar. Başımdaki belalar sana da bulaşsın istemiyorum ben Dilara. Ben daha fazla problem istemiyorum.
Bekri dur bir önce konuşalım.
Dilara, uzatma.
Hiç ağlama küçük hanım. Kendi düşen ağlamaz.
Anne, lütfen şu an hiç sırası değil, tamam mı? Lütfen.
Kızım ben sana ta en başından söylemedim mi? Evli adamdan medet umarsan kalırsın işte böyle. İnşallah bir daha dönmez de görürsün.
Anne, lütfen bir kere olsun beni anla. Bir kere olsun benim yanımda ol. Bir kere olsun bana umut ver lütfen.
Ne yapayım kızım? Bu yaştan sonra peri masalı mı anlatayım sana?
Of!
Bak, gerçeklerle yüzleş artık, yüzleş. O, o, o hiçbir zaman senin erkeğin olmayacak. Elinde sonunda bırakıp gidecek seni.
Açmıyor Devrim Hanım. Yok, Ferhat da açmıyor. Saat kaç oldu? Nerede bunlar Muteber?
Tamam, tamam bir sakin ol tamam mı? Bir nefes al.
Yok.
İkisine de ulaşamadığımıza göre demek ki Ferhat buldu kızı, bir yerlerde dertleşiyorlardır.
Ya bu kız daha bu sabah ölüm tehlikesi atlatmadı mı? Bu ne rahatlık ya?
Bu biraz da senin kabahatin ama. Daha ilk günden kızın bu kadar üstüne gitmeseydin öyle kaçar gibi çekip gitmeyecekti.
Ne yapsaydım Muteber Hanım? Hı? Kızımı düşmanlarımın önüne mi atsaydım? Ne yapsaydım?
Ortada bu kadar abartılacak bir şey yok.
Merak etmeyin, buldum ablamı. Sude'nin yanındaymış. Her şey kontrol altında.
Hemen Arif'le birlikte ablanın yanına gidiyorsun.
Ben ne alaka şimdi?
Arif, Özgür'le birlikte Devrim'in yanına gidiyorsunuz. Bir dakika bile ayrılmayacaksın yanından.
Bizimkine koruma bol da bir de dadı lazım şimdi.
Özgür, lakaytliği bırak. Beni daha fazla sinirlendirme.
Tamam, gidiyorum.
Şundan almıştım ben de.
Biz kaçıyoruz. Biz kaçıyoruz.
Durun durun ben de geliyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Devrim görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz Sude.
Görüşürüz canım. Görüşürüz. Görüşürüz. Devrimcim, kardeşin aradı. Burada olduğunu söyledim, haberin olsun.
Niye söylüyorsun ya?
Yani ben sizinkilere yalan söyleyemem. Muteber teyzeden korkarım vallahi.
Babam şimdi dizecek kapıya bütün adamlarını.
Yaptın zaten asi kız şovunu. Yetsin mi artık ha?
Yok, bunlar Bekri Bey'i kesmez. Ona da ağır bir ders lazım.
Ne oluyor kuzum ya? Ha? Gelir gelmez. Babanla mı bozuştun yine?
Aman boş ver ya, hep aynı şeyler. Ben anlatsam da sen anlayamazsın. Benim gibi bir ailen yok senin.
Anlamıyorum ki benim kızım neden bu kadar başına buyruk. Benim kızım neden beni dinlemiyor acaba?
Madem kızın seni dinlesin istiyorsun, çocukların üstündeki baskıyı biraz azaltacaksın. Artık büyüdüler, farkında değil misin?
Benim çocuklarımın aklı bir karış havada. Ben nasıl onları başına buyruk bırakayım?
Ya Devrim senle ters düştükçe giderek daha hırçınlaşıyor, farkında değil misin? Sen hayır dedikçe, sen yasak koydukça çocuk iyice başına buyruk oluyor. Zaten Özgür desen
Ne olmuş ya? Ha? Ne olmuş? Özgür'e ne olmuş?
farkında bile değilsin değil mi? Çocuğun ne kadar içine kapandığının, ne kadar bizden uzaklaştığının, seninle karşılaşmamak için köşe kapmaca oynadığının farkında değilsin.
Muteber abartıyorsun. Abartıyorsun, abartma.
Bak onlar senin çalışanın değil, tamam mı? Onlar senin çocuğun. O zaman onlara baba gibi davran. Ve kaybetmek istemiyorsan da biraz rahat bırak.
Bana nasıl babalık yapacağımı öğretme. Çıkıyorum ben.
Nereye bu saatte?
Hava alacağım Muteber. Herhalde alacağım havaya da karışmazsın değil mi?
Kendim kullanacağım.
Şoförünüzü çağıralım efendim.
Gerek yok. Alo. Dilara hazırlan. Seni almaya geliyorum.
Aa, ne oluyor kızım gecenin bu saatinde?
Ya Bekri gelmiş de aşağıya.
Bu saatte.
Evet anne bu saatte. Aa, bir iner misin dedi. Ayrıca Bekri senin sandığın gibi biri değilmiş. Bak o öyle işte sinirle bir, bir daha gelmeyeceğim falan dedi. Ama geldi.
Tabii. Elinde yüzük, diz çöküp gecenin bu saatinde sana evlenme teklif edecek değil herhalde, değil mi kızım?
Ay anne. Sesi de bir tuhaftı zaten yani belli ki bir derdi var.
Benim de bir derdim var.
Ne oldu?
Derdim ne biliyor musun?
Ha?
O aşağıdaki beyefendinin ta kendisi.
Anne, anne, anne. Hadi sen git yat ya. Hadi.
Ay saf kız, vallahi saf bu kız, aklı fikri hayal dünyasında gezinmek. Of.
Aşkım. Ne oldu? Niye geldin gece gece?
Niye şaşırdın bu kadar? Seni görmek istemiş olamaz mıyım?
<laughs> Evet. Yani demek istediğim şu. Gece gelmezsin ya. Evde olman gerekiyor ya hep. Ondan şaşırdım.
Bu akşam böyle icap etti diyelim. Biraz canım sıkkın. Seni görmek iyi gelir diye düşündüm. Çünkü sen bana hep çok iyi geliyorsun.
Ha Bekri.
Seni kaçırayım mı?
Kaçır.
Hadi.
Bekri. Sen şimdi sabah bana kızdın ya. O o anlıktı ben biliyorum. Sen bana kıyamazsın.
Dilara. Hadi.
İlk defa bir gece baş başa kalıyoruz. Keşke şu an zaman dursa. Keşke hep böyle kalsak.
Keşke benim omzumda bu kadar yük olmasa. Keşke bin parçaya bölünmese. Keşke sana daha çok vakit ayırabilsem.
Sen bana bunları baştan söyledin Bekri.
Keşke hani o filmde dediği gibi çok eskiden rastlaşsaydık. Belki o zaman her şey daha iyi olurdu.
Böyle mi düşünüyorsun gerçekten?
Bazen.
Ben böyle düşünmüyorum. Seninle geçirdiğim bir an, bir ömre bedel benim için. Ne derdim var Bekri, anlat.
Ben çok huzursuzum Dilara. Devrim geldi. Tüm bu belanın ortasına bir yıldırım gibi düştü. Çok korkuyorum. Düşmanlarımın çocuklarıma bulaşmasından çok korkuyorum.
Senin sevgin onları korur.
Sonra senin yanına geliyorum. Her şey geride kalıyor.
Rüyada mıyım ben? <laughs>
Sen benim başıma gelen en güzel şeysin.